Bugün on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesinin sene-i devriyesindeyiz. Mevzuya az sonra müdahil olacağız. Ama önce Cuma günü kaleme aldığım hukuk artı adalet eşittir müsavat başlıklı yazıma dair gelen tepkilere değinmek istiyorum. Yazı bir bütünlük içerisinde hayli yankı buldu. Ki beş binin üzerinde internet üzerinde takip eden okurlar ve tabii ki gazete, beri yanda Uzay Haber'de görselinin yayınlanması. Yüz binlere ulaşan yazı bir bütünlük içerisinde çok önemli başlıklar yer aldı. Özellikle bu bölgemizde hayatında bir baltaya sap olmayan, iktidar siyasetinin gölgesinde palazlanan siyasi menfaat gruplarının varlığından bahsetmiş ve bunların giderek ciddi bir tehdit unsuru haline geldiklerine dikkat çekmiştim. Öyle bir hal almış ki P K K terör örgütünden daha vahşi, saldırgan ve korku imparatorluğu yaratıcı hale geldiler. Ki P K K hali hazırda bu memlekette devletin attığı şamarlarla sindirilmiş durumda. Bu bölgede terörle mücadele hakimiyetinin bugün devletin elinde olduğunu kimse inkar edemez. Ama ve lakin siyasi rant devşiren gruplar cirit atıyor. Denir ya, P K K gitti, bunlar geldi. İşte bu örneklemeyle yola çıkarsak, iktidar partisinin gölgesinde rantiyeci, çıkarcı, menfaatçi, feodal yapının nüfuzuyla terör estiren yasa dışı gruplar ne hazindir ki siyasetin gölgesinde ve kimi yerde devletin de nüfuzunu kullanarak yaptıklarını yapıyorlar, ettiklerini ediyorlar. Yaptıkları da neredeyse yanlarına kar kalıyor. Ki birçoğu dün çulsuzdu ama bugün çullu olmuşlar. Yani çok büyük varlık sermayesine sahip olmuşlar. Kimse bu değirmenin suyu nereden geliyor diye sormuyor. Ve bu dünün çulsuz, bugünün çullu grupları iktidar partisinin bünyesinde kadrolaşmış hale gelmeleri, partiye yarar yerine her gün biraz daha çok büyük zarar getirdiği aşikardır. Bölge insanının partiden uzaklaşma hali bunun göstergesidir ve hiç kimse de inkar edemez. Değerli izleyiciler, bugünkü bu yazımızın birinci safhası bir önceki yazımızın bir devamı niteliğinde olduğunu söyleyebiliriz. Hep ifade ediyorum. Kadrolaşma, özellikle siyasi partilerin bünyesindeki kadrolaşma, sıradan bir kadrolaşma anlayışını içermiyor. Ucube bir kadrolaşma var. Bakınız, Devri Saadet'te Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin savaşlara gittiği zaman oluşturduğu ordunun bünyesindeki bireyler mutlaka seçilmiş, seçkin insanlardan oluşurdu. İşte bu hassasiyet bizlere birer ders-i ibret olmalıdır. Nitekim tembel, aciz, hasta veyahut yoksul insanlar imkanlar dahilinde savaşın kilit noktalarına gönderilmiyordu. Oluşturulan o savaş kadrosu seçicilerden oluşurdu. Adeta süzgeçten geçirilmiş, ihlas ve samimiyet sınavını kazanmış kahraman şahsiyetler belirlenirdi.
Sonra savaştan savaşa gidilirdi. Ve yeryüzünde üçte birine hakim olan İslam orduları işte bu şiarla tarih yazdılar. Kimse de bunu inkar edemez. Bugünkü Türkiye'mizde de yıllardan beri mevcut olan dışa bağımlı bir sistemle mücadele edilmektedir. Ama elde edilen bir başarı pek yok. Özellikle muhafazakarlık ve dindarlık adı altında dindar kesimlerden oy isteyip iktidara gelen muhafazakar partiler ne yazık ki bu mücadelede salih amel ortaya koymuş değiller. Bunun nedeni de içlerine sızan devşirmelerdir. Onun için yirmi yıldan beri iktidarda olan AK Parti'nin bünyesini dünden daha temiz tutması gerektiğini söylüyoruz. Kadrolaşma hali çıkarcı rant gruplarından uzak olmalıdır. Devlet ihaleleri için partinin bünyesinde kadrolaşanlar değil, bütün ciddiyetiyle istikametli kalbe sahip, ruhi derinliklerinde iman ve İslam davasını besleyen insanlarla yol yürümesi gerekir. Bakınız, yirmi yıldan beri kesintisiz iktidar parti olan AK Parti'ye verilen oylar, unutmamalıyız ki bu niyet ve bu ihlas nedeniyle millet oylarını vermiştir. Cumhurbaşkanımızın güzel konuşmaları ve davranışlarının yüzü suyu hürmetine halk bu partiye oy vermiştir, vermektedir. Lakin görünen odur ki o gölgede yaşayan ve Cumhurbaşkanlığı gibi kutsal bir makamda yıllardan beri yakınlık gören nice çulsuz söz konusudur. Ama gel gör ki bu bölgede, bu memlekette, hatta Türkiye genelinde çok büyük sermayeye sahip olmakla beraber inanmış bir dava uğruna bir arpa boyu kadar ilerleme kaydetmemişlerdir. Günoğlu siyasetini benimsemişlerdir. İşte bu çıkarcı, rantçı anlayışa Cumhurbaşkanı'nın artık dur demesi gerekir. Özellikle Diyarbakır'daki il başkanlığı bünyesindeki mevcut kadro partiye yarar yerine zarar vermektedir. Bize göre bu kadroya çok dikkat edilmesi gerekir. Devletin milli istihbaratı terör odaklarını nasıl didik didik gözden geçiriyor, kontrol ediyor ve hedefine ulaşıyorsa, İktidar Partisi'nin bünyesinde de aynı imkanları kullanarak bu rant kadrolarının oluşmasına, gelişmesine bir set çekmesi, bir engel koyması lazım. Aksi takdirde her geçen gün iktidar ve Cumhurbaşkanına olan güven kan kaybediyor. Bu rant şebekeleri, ihale rantlarıyla beraber bir de arazi mafyalarının devletin hazine arazilerine çökmeleri, zor kullanmakta oldukları gerçeğine de projektör tutulması gerekir. Bu gerçekler de AK Parti'ye dehşetli bir güç kaybı yaşatıyor.
Sevgili izleyiciler, biz bunları zaten önceki yazımızda dile getirmiştik. Bunu da kaydetmeden geçmek istemiyoruz. Hala da parti bünyesindeki mevcut kadrolaşmış rantiyeci şebekeler, dünkü kullandıkları bakanlık imkanlarıyla çevre edindiği insanlar ne yazık ki gizliden gizliye H D P'nin kadrolarıyla işbirliği içinde faaliyet gösteriyorlar. Her ne kadar AK Partili olarak görünüyorlarsa da kesinlikle H D P'nin ekmeğine yağ sürmeye devam ediyorlar. Ve öyle inanıyoruz ki sandık başına gittikleri zaman da H D P'yi tercih edecekler diye düşünüyoruz. Nitekim yansıtılan görüntüler kendini yavaş yavaş deşifre ediyor. Evet sevgili izleyiciler, buraya kadar Cuma günkü yazımızın devamı noktasında bir hasbihalimiz oldu. Gelirsek yazı başlığına. Ne demiştik? Bugün on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesinin sene-i devriyesindeyiz. İşte Türkiye'nin mevcut hali perişanlığına neden olan etkenlerden biri de on iki Eylül'dür. Ki Türkiye demokrasi tarihine kara leke olarak geçen on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesinin üzerinden bugün kırk iki yıl geçti. Neredeyse yarım asır. Ama geride bıraktığı acılar ilk günkü tazeliğini koruyor. Hep ifade ediyorum. Cumhuriyetin kuruluşundan günümüze dek her on senede bir yaşanmakta olan darbeler Türkiye'yi hep biraz daha uçurumların kenarına getirmiştir. Geriletmiştir, devletle milleti birbirine kırdırmıştır. Ve darbelerin perde arkasına baktığımızda hep dış orijinli organizasyonlar karşımıza çıkıyor. Siyonizm, haçlı anlayış, emperyalizm ve müttefik diye peşinde yuvarlanıp gittiğimiz Amerika Birleşik Devletleri. Onlar tertiplemişler. Senaryoyu uygulayanlar da içimizdeki iyi çocuklar olmuştur. Ve bu iyi çocuklar Cumhuriyet'in kuruluşundan itibaren C H P anlayışının gölgesinde varlık göstermişlerdir. Ama millete rağmen devletin en kılcal damarlarına kadar sızabilmişlerdir. Nitekim tek parti ve şeflik döneminden sonra, yani demokratik parlamenter sistem ve bugün dahil Cumhurbaşkanlığı sisteminde devletin içerisinde çöreklenmiş anlayışı dönemsel olarak sivil iradeye karşı antidemokratik eylemler tertiplemiştir. bin dokuz yüz altmış ihtilali dahil on iki Eylül, yirmi sekiz Şubat, yirmi yedi Nisan E-Muhtıra ve on beş Temmuz'daki hain darbe girişiminin üst aklı hep Amerika Birleşik Devletleri ve Siyonizmle emperyalist anlayış olmuştur.
Bakınız, milletin vermiş olduğu oylarla iktidara gelen başta Doğru Yol Partisi olmak üzere yıllar yılı onun lideri durumunda olan Demirel, ANAP, Refah Yol, Erbakan'la Ecevit'in kurduğu koalisyonla birlikte bu millet hiçbir zaman C H P'ye ve C H P anlayışını taşıyan partilere iktidar şansı vermemiştir. Kaldı ki vesayetçi, dışa bağımlı, İttihat Terakki Partisi'nin Osmanlı bünyesindeki yaptığı tahribatın sonucu itibariyle meydana gelen Birinci Dünya Savaşı, Çanakkale Savaşı ve dolayısıyla nihayetinde İstiklal Savaşı'mıza kadar. Birbirinin devamı olarak oluşan savaşlar, müstevli işgalci İngilizler tarafından işgal altında alınan İstanbul ve birçok Anadolu şehriyle beraber bu millet her şeyi sinesine çekti. Ama günü geldiğinde istiklal ve istikbali uğruna ayaklanan Anadolu halkı Kurtuluş Savaşı'nı kazandı, elin gavurunu denize döktü. Hasılı kelam, millete rağmen milleti yönetmeye çalışan vesayetçi anlayışların en dehşetli zaman dilimi altmış ihtilali ve tabii ki on iki Eylül oldu. Ve on beş Temmuz. Bedelleri ağır oldu. Bugün dahil olmak üzere vesayetçi anlayışlara, teröre, Türkiye'ye hasımlık besleyen şer güçlere göğsünü siper eden bu millettir. Şehadet şerbetini içmeye hazır, maddi ve manevi yönde mücadele eden, dün olduğu gibi bugün de yine bu millet olmuştur. Yarın da olacaktır. Bu millet, bu darbeci vesayetçilerin ve C H P'nin sekülerist ve Kemalist anlayışının bir daha iktidara gelmemesi için yapacağı her şeyi yapmıştır. Yapmaya da yine hazırdır. Tek hedefi milli iradenin temsiliyeti ve demokrasinin güçlü bulunmasıdır. Başta ifade etmeye çalıştığım gibi AK Parti Türkiye'ye ve milli iradeye çelmeler atan kör zihniyete sahip anlayışlara karşı önceliği kendine çeki düzende görmesi lazım. Devşirmeleri, rantçıları, çıkarcı ve menfaatperest anlayışları içinden söküp atmalıdır. Özüne odaklanmalıdır. Davasına inanmalıdır. Zira seçim her gün biraz daha yaklaşıyor. Seçim sathı mailine giren Türkiye, eğer bir daha C H P ve onun yandaşlarının iktidara gelmemesini istiyorsa bünyesini çok temiz tutması lazım. Böldürmeden, bölüştürmeden, tefrika fitnesini araya sokmadan, rantiyeci şebekeleri uzak tutarak yepyeni samimi bir kadroyla yola çıkmalıdır. Ki Türkiye insanının karşısına çıkıp oy isteme gerekçesi olsun. Bu öze dönüş AK Parti ve üstlendiği misyon için olmazsa olmazdır. Hal bundan ibarettir. Eğer bu hali düşünmeden muhale el atılırsa mahrumiyet kaçınılmazdır. Kaybetmenin ibresi daha fazla yukarıda. En derin saygı ve sevgilerimle.